GÜLŞAH EVİN ile güncel spor haberlerinde bu hafta dopdolu bir gündemle yine sizlerle birlikteyiz. Türkiye'nin gönülden desteklediği Atakaş Hatayspor'a şort sponsorluğu desteği veren Yatırım Finansman'ın basın toplantısını takip ettik. Şimdi sizleri görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Atakaş Hatayspor ve Yatırım Finansman'ın değerli yöneticileri ve kıymetli basın mensupları. Ee, biz çok heyecanlıyız, bir kere onu söyleyeyim en başında. İşte önümüzde kartlar var ama e, hakikaten ben kişisel olarak da e, burada olmaktan, e, Volkan Hoca'yla e, olmaktan, Aydın Bey'le olmaktan, değerli yöneticilerimle birlikte olmaktan çok mutluyum ve heyecanlıyım. Bizim için çok değerli bir gün. E, bu yıl Türkiye ile birlikte aslında destekliyoruz Hatayspor'u ve e, bu işbirliğini size duyuracağımız bu törene hepiniz hoş geldiniz öncelikle. E, altı Şubat depremiyle tabii hepimiz sarsıldık. Sadece Hatay ve işte on iki ilimiz değil, tüm Türkiye olarak bu üzüntüyü hep birlikte içimizde hissettik ve e, tek bir yürek olarak aslında bölgeye destek olduk. E, biz yatırım finansman olarak bu desteği devam ettirmek istiyoruz. Bölgeyi unutmadık, Hatay'ı ve diğer deprem bölgesindeki illerimizi unutmadık. Ve bu e, Atakaş Hatayspor'la olan bu sponsorluk anlaşmamızı aslında bir maddi e, bir beklenti ya da bir maddi e, gerekçeyle değil, tamamen bir gönül işi, gönül desteği olarak e, Hatayspor'la birlikte paylaşmak istiyoruz. E, Hatayspor bence artık Türkiye'de herkesin ikinci takımı oldu. Ben şunu hissediyorum, Hatayspor'a herhangi bir takım yenildiğinde üzülmeyecek. E, onu çok net <laughs> söyleyeyim Volkan Hoca'ya. E, dolayısıyla bu işbirliğinin e, hem Türkiye'ye hem Hatayspor'a e, hem yatırım finansmana e, hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve bu işbirliğinde bize yardım eden başta Aydın Bey'e e, çok teşekkür ediyoruz ve yöneticilerime de yine çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi sözü Yatırım Finansman e, Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Murat Bilgiç'e bırakmak istiyorum. Buyurun efendim.
Teşekkür ediyorum.
Kapalı galiba şu an.
Teşekkür ediyorum. Ee, değerli basın mensupları, değerli misafirler, Hatayspor'umuzun ve Yatırım Finansman Menkul Değerler Şirketimizin değerli yöneticileri, bu değerli imza töreni için bizlere katıldığınız için e, öncelikle teşekkür etmek istiyorum. E, Yatırım Finansman Menkul Değerler bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Türkiye'nin ilk aracı kurumu olarak kurulmuş. Türkiye İş Bankası'nın ve Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nın, yani T S K B'nin öncülüğünde on üç tane büyük bankanın bir araya gelmesiyle kurmuş. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlarken Yatırım Finansman Menkul Değerler Şirketimize ellinci yılına emin adımlarla gidiyor. Son derece başarılı bir şirketimiz, geniş teknolojik yatırımlarıyla ve sektörde ilk olmasının getirdiği çok yüksek bir e, insan kaynağıyla, uzmanlığıyla ve çok güçlü ortaklık yapısıyla sektöre destek oluyor.
Ee, tabii Hatay Spor bizim e, bu sene Türkiye'nin Barış'ın da söylediği gibi hepimizin desteklediği takımımız. Maalesef çok acı bir olay yaşadık. altı Şubat depremleriyle büyük bir yıkıntı yaşadık. Hepimiz travmayı yaşadık. Aslında sizler gelmeden sohbetinde yapıyorduk. Ee, ateş düştüğü yeri yakıyor tabii. Bunu yaşayanlar çok daha yakından hissediyor. Ama o dönemdeki birliktelik, hakikaten toplumumuzdaki çok yüksek birliktelik e, hepimize, e, aslında hepimizin çok şükran duyması gereken de bir e, durum. O zaman da Volkan Hoca başta olmak üzere Hatayspor bu o birlikteliğin belki sembolü gibi de oldu. Hepimizi ayakta tuttu. Bölgeye olan e, bakışımızı çok etkilediler. Çok ciddi destekler herkes e, elinden geldiğince yaptı. Kişisel olarak da yaptık. Kurumlar olarak da yaptık biz. T S K B grubu olarak da yatırım finansmanla beraber e, elimizden gelen desteği yaptık. Ve yapmaya da devam ediyoruz. Tabii bunların sonu yok çünkü hala çok ciddi bir yıkıntı var. E, elimizi çekmememiz gerekiyor. Bu, bunu <clears throat> pardon net bir şekilde ben gözlemledim. Dün yine bölgedeydik biz. Adıyaman Gölbaşı'nda bir okul de, e, açılışına gitmiştik. Ben depremin hemen arkasından da gitmiştim aynı ilçemize. Maalesef çok fazla bir değişiklik göremedik. Hayat normale dönüyor, insan normale dönüyor, ticaret tekrar akmaya başlıyor ama altyapı, e, özellikle barınma sorunları çok yüksek. Devletimiz de elinden geleni yapıyor. Hepimizin de üstümüze düşen görevleri yapmaya devam etmemiz gerekiyor. Ee, ben Hatay Spor'umuza bu birliktelik tabii bizim için sadece bir sponsorluk değil, sponsorluktan öte belki genel müdürümüz birazdan bahseder. Ee, bizim için önemli olan, daha çok önem verdiğimiz gönül birliği tabii. Bizim e, gönlümüz Hatay Spor'la. Çok başarılı bir kulübümüz, çok e, renk kattı aslında Süper Lig'e çıktıktan beri de biz farklı tür, farklı bir lig izliyoruz aslında Hatay Spor'un katkılarıyla. Ben bu desteğimizin, bu sponsorluğun karşılıklı işbirliğini geliştirmesini ve Hatay Spor'umuzun başarılarına e, katkı sağlamasını umuyorum. Çok başarılı bir sezon diliyorum. E, Fenerbahçe maçları hariç çok başarı diliyorum, öyle söyleyeyim. Orada biraz daha az başarı dileyim sadece. E, ama e, ili de çok e, iyi temsil eden e, bir kulübümüz, e, ile de katkıları büyük. Eminim başarılarıyla ile olan e, bakışımızı sürekli ayakta tutacak, bizi e, en azından desteklerimizi devam ettirmemize katkı sağlayacak diye de düşünüyorum. E, hayırlı uğurlu olmasını diliyorum anlaşmanın. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz e, Yönetim Kurulu Başkanımıza. Ben şimdi e, Yatırım Finansman Genel Müdürü Sayın Eralp Arslankurt'a sözü bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Çalışıyor herhalde, değil mi? Evet.
Evet.
Öncelikle değerli basın mensupları, saygıdeğer konuklar, Hatayspor ve Yatırım Finansman'ın değerli yöneticileri.
E, bu yıl tüm Türkiye'nin gönülden desteklediği Hatayspor'un, e, Hatayspor ile beraber gerçekleştireceğimiz imza törenine hepiniz hoş geldiniz. Biraz e, şirketimizden bahsederek başlayayım. Murat Bey e, kuruluşumuzdan bahsetti. Biz Türkiye'nin ilk sermaye piyasası kuruluşuyuz. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kurulduk. Tabii kurulduğumuz günden bu yana sermaye piyasaları sektörüne öncü olmayı ve değer katmayı ilke edinen bir marka olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugün burada Hatayspor ile gerçekleştireceğimiz sponsorluk anlaşması aslında bizim için çok daha manevi değeri ön plana çıkan bir anlaşma. Burada gerçekten çok e, gurur duyuyoruz bu anlaşmaya imza atmaktan. Bildiğiniz gibi hepinizin malumu altı Şubat'ta çok kötü bir felaket yaşadık tüm ülke olarak. Çok zor durumdan, çok zor günlerden geçtik. Tabii yaraların sarılması için ilk günden itibaren tüm ülke olarak bir tek yürek olduk hepimiz. E, tabii burada e, Volkan hocamıza ayrıca herkesin huzurunda tekrar teşekkür etmek isterim. E, yaşadığımız bu felaket sonrasında gösterilen dayanışma ve mücadelenin sembolü ve aynı zamanda kahramanı oldu kendisi. Ee, bizler şirket olarak, yatırım finansmanı olarak ilk günden itibaren bölgeye desteklerimizi başlattık ve halen de sürdürmekteyiz. Bu desteklerimizi sürdürürken açıkçası yapılan desteklerin manevi değerinin çok daha değerli olduğunu deneyimledik. Ee, örnek olarak Haziran ayı içerisinde Türkiye Otomobil e, Sporları Federasyonu'yla yatırım finansmanının ana sponsorluğunda bir mobil eğitim simülatörü tırını deprem bölgesine gönderdik. Burada depremden etkilenen on bir tane şehirde on dokuz farklı noktada beş bin tane yaklaşık çocuğumuzla buluştuk. Tabii onların psikolojileri çok önemliydi. Hem onlara biraz bu simülasyon deneyimini yaşatıp moral verdik hem de pedagog desteğiyle onların yüzünün bir nebze güldüğünü şahit olduk ve bu bizi gerçekten çok duygulandırdı. Bugün burada olma sebebimiz olan Hatayspor'un şort sponsorluğumuzla da hem Hatayspor'a hem de bölge halkına gönülden destek verecek olmanın aynı zamanda heyecanını ve mutluluğunu yaşıyoruz. E, tüm takımın özverisini de görüyoruz. E, lig başladı, çok güzel bir başlangıç yaptılar. E, tebrik ediyoruz kendilerini. Yenilgisiz bir başlangıç umarım devam eder. Ama sonuç ne olursa olsun, e, sonuçta bu tek yürek olma konusu elde edilen en büyük başarı olacaktır e, gün sonunda. Başta Hatayspor yönetimine, değerli başkanımız, başkan vekilimiz Aydın Toksöz Bey'e, Yönetim Kurulu Başkanımız Murat Bey'e, e, Volkan Hocamıza, tüm teknik ekibe, tüm sporcularımıza, e, tüm yatırım finansmandaki çalışma arkadaşlarımıza, değerli basın mensuplarına ben desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hatayspor'umuza başarılı bir sezon diliyorum. Bu anlamlı günde tekrar aramızda olduğunuz için hepinize sonsuz teşekkürler.
Erhat Bey'e teşekkür ederim. Ben şimdi misafirlerimize geçeceğim. Ee, ama tabii son sözü Volkan Hoca'ya bırakacağım. Onun öncesinde e, aslında ilk ben telefon konuşmamızdan itibaren Aydın Bey'le e, biz aramızda acaba bunu yapabilir miyiz, e, başarabilir miyiz diye kendi arkadaşlarımla beraber işte kurumsal iletişim tarafında konuşurken yöneticilerimizle paylaştıktan sonra bir şekilde Aydın Bey'in numarasına ulaşıp onu aradım. E, ve kendisi çok özverili yaklaştı, çok anlayışlı yaklaştı ve bu süreçte çok açık bir iletişimle sağ olsun e, bu noktaya kadar geldik. Dediğim gibi bu nokta bizim aslında hayal ettiğimiz bir gündü e, ve burada olmaktan dolayı çok mutluyuz. Bu işbirliğini e, yapmamızda bize hakikaten çok yardımcı olan ve işi bu noktaya gelmesinde büyük pay sahibi olan e, Başkan Vekilimiz Sayın Aydın Toksöz'e e, sözü bırakayım. Buyurun.
Öncelikle kusura bakmayın, ses tonum biraz bozuk, rahatsızım. Bugün e, bu sizlerle birlikte burada olmak için e, katıldım. E, aslında gelemeyecektim ama ses tonumdan dolayı sizden özür diliyorum. Ancak öyle özel bir günü asla kaçırmak doğru olmazdı. Bizim için az önce Barış Bey'in anlattığı gibi ilk günü, ilk günün heyecanıyla Hatayspor'umuza, Hatay'ımıza, bize, o bölgedeki her e, bireyimize destek olmak adına bir şeyler yapabilir miyiz diye sorduğunda yine çok heyecanlanmıştık. Çünkü bizim Hatayspor'un Hatayspor olarak bir daha sahaya ne zaman çıkacağı ya da çıkıp çıkamayacağını bile hayal bile edemiyorduk. O kadar büyük sorunlar vardı ki Hatayspor belki en son düşünülecek şeydi. Ama o kadar güzel destekler gördü ki bu da bugün de onlardan birini yaşıyoruz. Ben bugünün oluşumunda hem Barış Bey'in de tüm yatırım finansman departmanlarının tümüne, önce genel müdürümüzden, yönetim kurulu başkanımızdan ve tüm bize destek veren ekibin içerisindeki arkadaşların hepsine çok teşekkür ediyorum. Bizler onların vereceği desteklerle sahaya çıkabiliyoruz. Biz sahaya çıktığımızda sadece bir maç oynamak için çıkmıyoruz. Hatay'daki tüm depremden zarar gören arkadaşlarımız, dostlarımız, komşularımız, çocuklarımız için çıkıyoruz. Hatay, Hatay için çıkıyoruz. Türkiye için çıkıyoruz. Onun için bu destekler bizim için çok önemli. Kendilerine tekrar çok teşekkür ediyorum. Biz bir aramıza sponsor aldığımızı düşünmüyoruz. Ailemizin iyi geçinmesini sağlayacak bir babaya bugün imza atacağımız törene o şekilde biz kavuştuğumuzu düşünerek imza atıyoruz. Kendilerine tekrar çok teşekkür ediyorum. Sizlere de hoş geldiniz diyorum.
Hatayspor Başkan Vekili Sayın Aydın Toksöz, çok teşekkürler Aydın Bey. Ee, güzel samimi düşünceleriniz için. Ee, Eralp Bey aslında çok güzel söyledi. Yani o birçok kişi için aslında kahraman oldu. Ee, Volkan Hoca, Volkan Demirel. Ee, kendisi e, kendi sözleriyle aslında umut olmak için bu görevde. Ee, az önce işte yolda gelirken Volkan Hoca ile de konuştuk. Belki birçok kişi arkasını dönüp gidebilirdi yaşananlar sonrası ama o karakterini e, ortaya koydu. Çok ciddi bir karakter e, sergiledi Volkan Hoca. E, ve bütün bence Türkiye'nin saygısını kazandı. Sadece spor kamuoyunda değil. Bunu e, çok net bir şekilde ifade ediyoruz bütün kalbimizle. E, ben şimdi sözü e, değerli teknik direktörümüz Volkan Hoca'ya bırakıyorum. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, bize o desteğiniz için, bize desteğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Ee, sizlerle beraber daha da güçlü olacağız. Emin olun sizlerle beraber Hatayspor'u, Hatay'ı daha da yukarı taşımaya çalışacağız. Buna kendi adıma söz veriyorum sizlere. Ee, biliyorsunuz hep konuşuyorum ama e, artık insanları da konuşmaktan sıkmak, insanların yaralarını tekrar deşmek de istemiyorum. Ee, biz Hatayspor olarak, Hatay olarak veya o bölgedeki insan olarak her zaman destekleri görüyoruz. Ee, destek verenlerden, bize yardım edenlerden, yanımızda olanlardan da her zaman minnettarız. Teşekkürlerimizi her zaman iletiyoruz. Sizlerin sayesinde e, ayağa kalktık biz. Birçok sponsorumuz var ama bu sponsorluklar her zaman söylüyorum maddiyat değil, manevi olarak içten gelen sponsorluklar. O yüzden gönülden ve kalpten Hatayspor'u ve Hatay'ı depremzedeleri destekleyen herkese ben teşekkür ediyorum. Ee, inşallah güzel bir birliktelik olacak. Hep beraber e, isimlerimizi yukarıya taşıyıp hep beraber başarılara ulaşacağız. Bunu kendi adıma sizlere söz veriyorum.
Tabii aramızda basın mensupları da var. Mutlaka Volkan Hoca'ya e, sormak istedikleri vardır, soracakları vardır. E, imza törenimizi gerçekleştirdikten sonra Volkan Hocam da eğer kabul ederse ve diğer konuklarımız da burada e, bir soru cevap bölümü de yapacağız. Ben e, isterseniz şimdi bu imza bölümüne geçelim istiyorum. Buyurun.
Ama sembolik.
Murat Bey.
Evet arkadaşlar, çökelim. Foto muhabiri arkadaşlar lütfen.
Tamam.
Hı hı.
Evet, buyurun.
Diğer tarafı isterseniz verelim.
Hayırlı olsun.
Ee, bir teşekkür ederim. Bir forma e, takdimimiz de olacak bu konuda. Buyurun. İsterseniz bir ayağa kalkabiliriz.
Ayağa kalkmak lazım.
Buyurun.
Evet, değerli
Barış Bey biraz yaklaşabilirsiniz siz de.
Tamam. Evet.
Berat Bey. Efendim hep beraber bana rica etsem.
Çok pardon, bir saniye bölüyorum. Sandalyeyi de alalım.
Hı.
Barış Bey'in sandalye.
Ha, şöyle. Tamam. Teşekkür ederim.
Biraz kaldım isterseniz.
Ee, bir takdimimiz olacak. Buyurun.
Peki bir şey. Evet, teşekkür ederiz.
Önce e, Erhat Bey, siz isterseniz Aydın Bey'e takdim edin.
Tamam, ben
Hayırlı olsun, başarılar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Aydın Bey, Erhat Bey size takdim edecek.
Teşekkür ederim.
Peki. E, Volkan Hocam size de Yönetim Kurulu Başkanımız Murat Bey takdim edecek. Buyurun. Biraz ağırdır.
Evet, sağ olun.
Başarılar, başarılar. Başarılar diliyorum.
evet, çok teşekkür ederim.
Buyurun. Bir soru cevap kısmı.
Şey, bir sandalye Barış Bey, şöyle bir kaydıralım.
Tamam, teşekkür.
Tamam.